İl Genel Meclis Başkanı Emre Demirciden Hasan Eraslana Ziyaret. Kırşehir İl Özel İdare İl Genel Meclis Başkanı Emre Demirci, İl Merkez Genel Meclis Üyesi Murat Yüksel ve İl Genel Meclis Üyesi İsmet Köksal, AHİ Televizyonu Yönetim Kurulu Başkanı Hasan Eraslan'ı ziyaret etti. İl Genel Meclis Başkanı Emre Demirci ziyaretinde on bir ilimizde deprem felaketi gerçekleşti. İl Özel İdaresi olarak afet bölgesinde arama ve kurtarma faaliyetlerine destek olmak için Kırşehir Valiliği ve AFAD koordinesinde oluşturulan ekiplerin depremin birinci gününde çalışmalar için arkadaşlarımız yola çıktı. Kırşehir İl Özel İdaresi'nin sevk ve idaresinde depremin ilk gününden itibaren Kırşehir İl Özel İdaresi'nden yirmi beş personel ve yirmi iş makinesi, Kırşehir Belediyesi'nden altı personel ve iki iş makinesi, Kaman Belediyesi'nden beş personel ve üç iş makinesi, Çiçekdağ Belediyesi'nden bir personel ve bir iş makinesi, Kösele Belediyesi'nden bir personel ve bir iş makinesi, özel sektörden gönüllü olarak otuz dört personel ve yirmi dört iş makinesi olmak üzere toplam yetmiş iki personel ve elli bir iş makinesiyle İskenderun'daki çalışmalara katıldı. Bununla birlikte özel idare bünyesinde oluşturulan ve hasar tespit faaliyetlerinde bulunmak üzere on üç teknik personel, beş şoför ve beş araç Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı emrine tahsis edildi. Afet bölgesindeki vatandaşlarımıza ulaştırılmak üzere idaremiz tarafından temin edilen lojistik ve insani yardım malzemeleri sevk edilmeye devam etmektedir. Deprem felaketinde yaşamını yitiren vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifalar diliyoruz dedi. AHİ Televizyonu Yönetim Kurulu Başkanı Hasan Eraslan, İl Genel Meclis Başkanı Emre Demirci, İl Merkez Genel Meclis Üyesi Murat Yüksel ve İl Genel Meclis Üyesi İsmet Köksal'a ziyaretlerinden dolayı teşekkür etti. Ziyaret karşılıklı bilgi alışverişiyle devam etti.